Evet sevgili dostlar, sizlere yine bu bayram günü bir iki türkü göndereceğim sevgili dostlarım. Kayıp edersin. Özünü kurtarmak çare değildir. Hani derler ya, kendi çürüğünü sudan çıkarttın ya. Hiç kusura bakma, kendi suyunu sudan çıkaran bir insan başkasını düşünmüyorsa, başka birine lazım değilse o adamı kaybeder. Hani öyle düşündüğü zaman. Ama bugün, ama yarın, ama herhangi bir gün kaybeder yani. Başkasını düşünmeyen kaybeder. Şimdi onun hesap ederek bir e, türkü gönderiyorum sizlere. Bu güzel günde, bu Kurban Bayramı'nın üçüncü günü saygılar sunuyorum. Tüm İslam aleminin e, Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Daha nice bayramlara diyorum. Bakalım ki nasıl kaybediyormuşuz. Özünü kurtarmak çare değildir. Eli düşünmezsen kayıp edersin. İnsanlığın gereğidir, vebaldir. Yolu düşünmezsen kayıp edersin. Yolu düşünmezsen kayıp edersin. Yolu eğri büğrü şaşkın gidersen, kendini yanlışa kurban adarsan, ölçmeden biçmeden hesap edersen, deli düşünmezsen kayıp edersin. Deli düşünmezsen kayıp edersin.
Edersin edersin kayıp edersin. İnsana uymayan haller güdersin. Nefsine uyanlar derbeder olur. Derman bulamazsın nereye gidersin? Delilik her yana beladır bela. Delilik aleme çektirir çile. Delilik engeldir hedefe yola. Dolu düşünmezsen kayıp edersin. Dolu düşünmezsen kayıp edersin. Dolu düşünenler ölçülü olur. Ölçülü olanlar doğruyu bulur. Doğruyu bilenler tedbirin alır. Dalı düşünmezsen kayıp edersin. Dalı düşünmezsen kayıp edersin. Edersin edersin kayıp edersin. İnsana uymayan yolları güdersin. Nefsine uyanlar derbeder olur. Derman bulamazsın nereye gidersin? Dalı hesap Dalın hesaplar kamil olanlar, adalet, hak, hukuk nedir bilenler, her şeye zarardır yalan dolanlar. Dili düşünmezsen kayıp edersin. Dili düşünmezsen kayıp edersin. Dili yanlışların vebali çoktur. Döktür Aladağlı hoş lisan döktür. İnsanlığa selam layıktır, haktır. Kulu düşünmezsen kayıp edersen. Kulu düşünmezsen kayıp edersin. Edersin, edersin, kayıp edersin. İnsana uymayan haller güdersin. Nefsine uyanlar derbeder olur. Derman bulaymazsın nereye gidersin. Nefsine uyanlar derbeder olur. Derman bulaymazsın nereye gidersin. Evet sevgili dostlar, Yüce Mevlam bizi nefsine uyanlardan etmesin. Nefse uyduğun zaman, ebedi uyduğun zaman işin kötü, Allah sonumuz hayretsin diyorum. Saygılar sunuyorum efendim. Allah'a emanet olun. Şunu yine belirteyim sevgili dostlar. Her zaman belirtiyorum, söylüyorum. Çünkü bizim dostlara ihtiyacımız vardır. Kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın ki böyle gönül bağlarımız sürekli beraber olsun diyorum. Saygılar sunuyorum. İyi bayramlar efendim.